Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber arkadaşını ye oyunu oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bilgo sen de hoş geldin kızım. Arkadaşlar bir an önce oyun içine gelelim. Hemen içeri giriyoruz. Aha başladık arkadaşlar. Burada öncelikle yemekleri yiyeceksiniz. Aa, ben bu yemeği niye yemedim? Aa bir olduğum için mi yiyemiyorum? Yemekleri nasıl yiyoruz arkadaşlar? Bana gösterin hemen.
Arkadaşlar kaç severseniz onu yiyebiliyorsunuz.
Heh. Aa evet. O zaman ben birleri yiyebiliyorum. Tamam, hemen herkes başlasın. Birbirimizi yiyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bir level burada var. Yavaş. Aa üç level oldum. Bu kaç level? sekiz. Hemen arkadaşlar üzümleri yiyeyim birazcık. Onlar beni yemeden. Onlar beni yemeden. Oo, beş level hiçbir şey yok. Ay şurada Bilge var. Bilge sakın beni yeme kızım, tamam mı? Ece neredesin? Ece neredesin? Sana bakacağım.
Ben şu an yemek toparlıyorum.
Kaç level? <gasps> Buğlem ne ara öyle kocaman oldu anlamadım ki. Buğlem hemencecik kocaman olmuş.
Aa Zeynep git Zeynep.
Ya Buğlem çok çabuk kocaman olmuş ya. Bakar mısınız? Gördün mü Buğlem'i? Ay korkunç.
iki K mı nasıl?
Ne ara oldular? Önceden kalma mı? Bilmiyorum, anlamadım. Arkadaşlar chat'e yazsınlar, tamam mı? Ece. Allah Zeynep'e bak. Zeynep normal, tamam. Hayır! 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 Zeynep az daha beni yiyordu. Arkadaşlar kaçmam lazım. Hayır! <laughs> Zeynep, Zeynep. Zeynep takılı kaldı herhalde. Baksana. Ay ya! Zeynep beni yedi ya. Olamaz ya. Tekrar doğdum. Ece. Ece.
Efendim anne.
Ya çok kötü oldu ya. Şimdi o Zeynep var ya, ne yapacağım biliyor musun? Gidip yiyeceğim yani. Herkes Zeynep'e saldırsın arkadaşlar.
<laughs>
Aha Nazo geliyor.
Anne Zeynep yüzlerde iki yüzlerde bir şey. Biz o kadar değiliz ki saldıralım.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Ne ara oldu arkadaşlar? Ben anlamadım ki. Üzümleri yiyeyim. Üzümler dört levelmiş. Ha? Tıklamama gerek var mı? Aha Ece. Ece. Aa Ece.
Anne git bak anne, yemeyeyim seni bak.
Ece uzak dur. Uzak dur Ece. Ya bir şey diyeceğim ya.
Sen de benden uzak dur. Nazo, Nazo canım arkadaşım.
Aha. Pizzaların üstünde altmış dört yazıyor ya. Nasıl ya altmış dört level ya? Hemen büyümem lazım arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar bakın uzak çekeyim.
Ay biliyorum, hemen yiyeyim.
Hemen şöyle uzağa çekeyim biraz. Aa altmış bir oldum. He, oh oh. Hayır! Hayır! Hayır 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 hayır. Ece Zeynep'i ye. Ece Zeynep'i ye. Ece Zeynep'i ye.
Zeynep!
Aha, arkadaşlar o.
Aa!
<laughs> Kaç kaç Ece'ye saldırıyor. Zeynep Ece'ye saldırıyor. Gördüm.
Volem! Zeynep'i ye!
Oo! Buğlem dev gibi. Buğlem dev gibi. Arkadaşlar şöyle yakınlaşayım. Aa, çok çok yemem lazım ya. Çok yemem. Ne ara büyüdüler ya. Oradakilere baksanıza. Şu büyükleri hemen yiyeyim. Of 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 of. Aha burada bir şey çıktı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir şey çıktı. Aa hız. Hız. Hız aldım. Hız aldım Ece. Ece hız aldım. Çok güzeldi. Şu pasta kaça?
Anne hız mı aldın?
Heh, burada bir tane daha var. Oh. Ya bir yerlerde hız çıkıyor.
Arkadaşlar siz ne yiyorsunuz? Benim burada hamburgerim var. yüz yirmi sekiz veriyor.
Ya.
Ve Zeynep'e bu şeyle geçmiş oldum.
Allah bir şey diyeceğim. Ah Zeynep. O zaman bak Zeynep var ya. Zeynep'ten intikam almam lazım arkadaşlar. Zeynep beni yedi. Zeynep. Ece Zeynep kaç.
Gel buraya Gizem.
Ece Zeynep kaç biliyor musun? Bakayım.
Zeynep altı yüz yetmiş beş.
Aha.
Ana Zeynep ne kullandı diyor ya. Ne kadar kötüsün Zeynep ya. iki yüz doksan dokuz Robux vermiş arkadaşlar. Hepimizi patlatacak. Zeynep, Zeynep, Zeynep. Allah. Ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Aha, patlama geliyor arkadaşlar.
Hepimizin gücü Zeynep'e gidecek.
Aa, olamaz.
Ay yo, gitmedi.
<laughs> Arkadaşlar bu nük Zeynep'in kazanmasına sebep oldu. Birinci turu Zeynep kazandı. Vallahi ben de nük patlatsam ne yapsam? Ah, tekrar başladık. Zeynep nük kullandıktan sonra arkadaşlar bu bölümde çok hızlı büyümem lazım. Ece! Ece aha başladı. Güneş de orada büyümüş.
Efendim, ben hamburgerleri var ya yiyorum.
Ya ya ne ara kocaman oldunuz bu kadar? Şunlara bak, hepsi kocaman olmuş. Oha, civcivli olan Buğlem miydi? Ay yok yok, rüya bu, rüya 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 rüya.
Evet.
Şey görüyorum, rüya da kocaman olmuş arkadaşlar. Nasıl büyüyorlar bunlar bu kadar hızlı? Ah şurada koruma var. Korumayı alayım, kimse beni yiyemesin. Ha, üzümleri de alayım. Ay şeyler otuz üç. Ne zaman büyüyeceğim ben otuz üç? Daha on üçüm ya, on üçüm ya.
Pa- pastalar geliyor. Nazo tüm pastaları alarak kocaman oluyor.
Aa Bilge Bilge. Ya hayır ya, çok büyümüşsünüz. Zeynep'e bak, yine kraliçe olmuş. Az önce nüklen bizi patlattı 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 arkadaşlar. Hiçbir şey de kalmamış. Hepsini yemişler. Şimdi herkes birbirini yiyecek. Arkadaşlar şuradan birazcık toparlamam lazım. Keşke bunu böyle önden çekebilsek. Ha, önden de çekebiliyoruz ama bu sefer yemekleri nasıl yiyeceğim? Aa, gene nük gelmiyor değil mi? Lütfen nük gelmesin ya. Aha. Arkadaşlar burada bakın bir sürü bir sürü bir sürü yiyecek var. Hepsini yemeliyim ki büyümeliyim. Yiyip yiyip büyüyeceğim. Siz de yemeklerinizi güzel güzel yiyin büyüyün. Ama sakın böyle zararlı şeyler yemeyin. Meyveler yiyin, sebzeler yiyin.
Arkadaşlar bir sürü şeker yiyin arkadaşlar.
Allah. Ney? Ne oldu Ece? Sakın ha Ece, bayramda şeker yedin mi? Söyle bakalım kaç tane yedin, itiraf et. Burada kim var, kim bu?
Bir sürü yedim.
Ay, birbirimizden kaçalım yoksa beni yiyecek arkadaşlar. Oradaki güneşti galiba. Güneş beni yemesin diye kaçtım. doksan üç oldum, doksan beş oldum. Oh güzel, biraz büyümeye başladım.
Zeynep on üç bin, on bir bin. Nazo geçmiş Zeynep'i.
Ya. Oo, Nazo'ya bakın arkadaşlar. Nazo'yu gördünüz mü? Nazo Devistan olmuş. Devistan. Kocaman geliyor. Nazo'dan kaçmam lazım. Beni görmesin. Aha şurada hızlandırıcı var arkadaşlar. Hızlandırıcıya doğru gidiyorum. Ece'ye bakın ya, çok tatlı aslında bu oyun. Çok güzel, çok eğlenceli. Bir de Yusuf abinizle oynayacağız bu oyunu var ya. O artık kesin beni beş dakika bile rahat bırakmaz. Toplayayım toplayayım toplayayım. Zaten Nazo bütün pastaları, börekleri, çörekleri hepsini yedi ya. Bize bir şey bırakmamış ki. Aa, koruma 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 arkadaşlar, koruma. Hop şuradan korumayı aldım. O yaşasın. Şimdi şuradakileri toplarsam biraz büyüyebilirim. Ya yüz doksan sekizim daha ya. Yok böyle bir şey ya. Azıcık büyüyeyim de kendimden küçükleri yiyeyim. Kimi yiyebilirim acaba? Benden küçük var mı? Benden küçük var mı yiyebileceğim?
Senden küçük var.
Kim var? Hemen hemen gidip.
Ee, yok galiba.
Kim kimi kimi yesem acaba? Kimi yesem? Kimi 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 kimi?
<laughs>
Bakayım arkadaşlar, bakayım kim var? Aa şuradan saldırayım. Zeynep'i yiyemem.
Amaç arkadaşlar bu oyunda bu arada böyle şey toparlamak, unutmayın.
Aa şurada benden küçük biri var. Şurada benden küçük. Aa Gizem. Gizem lütfen seni yiyebilir miyim? üç yüz altmış iki. Bakayım yiyebilecek miyim? Aa, çok güzeldi. Gizem'i yedim. Aa şurada bir pasta çıktı. Pastayı ben alacağım. Pastayı ben gel. Aa, Bakalım ee, Ece bir şey gidecek, ben mi? Ben mi? Ece mi ben mi şey mi? Aa ben alamıyorum, daha yiyemiyorum.
Anne sen alamazsın ki.
Evet Ece kaçsın? Ay Ece uzak.
Uzak dur benden.
<laughs> Ece, Ece az daha birbirimizi yiyorduk. Şimdi ben kimi yesem? Aha. Güneşi yiyebiliyorum arkadaşlar. Güneşe doğru.
Güneş var anne. Ben sabahtan beri güneşi kovalıyorum zaten.
Güneşi. Ben de güneşi kovalayayım. Bakayım güneş, güneş, güneş. Güneşi yiyebilecek miyim? İnşallah güneşi yiyebilirim arkadaşlar. Ay orada da Zeynep var. Aa güneş, güneş. Aha güneş benden büyük oldu. Şu an güneşi yiyemiyorum maalesef. Ay hayır. Şuradan biraz büyüyeyim. Bu kim? Ay Gizemcik canım benim, çok tatlı, büyümeye başlamış bile. Ay! İmdat Ece! Ece, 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 Ece.
Efendim anne.
Ece. Ana Ece Nazo seni kovalıyor. <laughs> Ece arkanda Nazo var. Anam Gizem geliyor.
Gider misin?
Gizem. Gizem sen beni. Gizem sen kaç oradan, büyüklerin arasında kalmışsın. Neredesin, seni yiyeceğim. Hayır. Allah yanlışlıkla Gizem'i yedim ya. Daha yeni yemiştim.
Zeynep git.
<laughs> Zeynep, Zeynep Ece yerse yandık valla.
Zeynep. Git. Git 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 git.
<laughs> Ya.
Zeynep lütfen Zeynep. Hadi git Zeynep lütfen.
Git yedim Ece seni. Zeynep nam nam yaptı.
Yedi.
Allah ben şu tarafa kaçayım arkadaşlar. Var ya Zeynep beni yerse yandım. Mümkün değil. Şuna bakar mısınız? Zeynep'le Nazo çok büyükler. Orada Bilge'yi görüyorum arka tarafta.
Arkadaşlar birden başlıyorum. Ben oyunu bırakıyorum. Kazanamam ki.
Hayır belli olmaz Ece. Bak ben de birdim. Sonra birilerini yiye yiye büyüdüm. Birileri dedim de sadece Gizem Toş'u yedim ya. Gizem Toş vallahi bilerek yemedim ikinciyi. Yanlışlıkla önüme çıktım diye öyle oldu. Ay Gizem Toş'u iki kere yedim, kendimi kötü hissettim. Ay yukarıda bir tane çark var. Çarkı çevireyim bakayım ne geliyor. Spin diyor. Aha çevirdim. Bedava bir tane çevirdim. Kimse bana yaklaşmasın, şu an çark çeviriyorum. Aha. Oo. yüzde yirmi üç daha fazla şey alıyormuşum. Nazo! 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 Nazo kaç! Nazo çekilin! Çekil. Ah, ah.
İnşallah bir milyon size gelir.
<laughs> Ya ne güzel.
Ha bir dakika güvenliyim.
Ben yiyecektim şeyi ya. Güneşi ben yiyecektim. Zeynep yedi gene ya. Bakayım bu Bilge. Bilge yersem Bilge de beni öldürür arkadaşlar. Bilge'den kaçmam lazım. Bakayım. Aa şey e, Rüya Gizem'i kovala. Gizem kaç kaç Gizem ya. Daha minicikti Gizem ya. Daha minicikti ya. Tüh ya.
Zeynep Nazo'yu yedi.
Ne? Zeynep Nazo'yu mu yedi? Nazo. Nazo. Olamaz. Bilge, ay Bilge beni yeme. Bilge beni yeme. <laughs> Bilge beni yeme. Bakayım kim var burada. Ay Zeynep bana doğru geliyor arkadaşlar. E, Bilge kaç. Kaç kızım Zeynep geliyor. Kaç kızım Zeynep geliyor. Kaç kaç anneciğim. Zeynep geliyor. Ay olamaz. Ece sen kaç oldun bu arada? Ay tekrar Gizem'i yemek istemiyorum ya.
yüz otuz sekiz.
Tekrar Gizem'i yemek istemiyorum. Minicik zaten. Ay şurada güneş var. Bilge kaç. Zeynep geliyor. Zeynep geliyor kızım. Kaç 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 kaç. Nazo'ya bak minicik kalmış. Aa Rüya! Rüya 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 benden çok beni yiyebilir. Ay şöyle kaçayım. Ben tam şeyi kovalayacaktım. Nazo'ya falan baksana. Nazo'yu yiyebiliyorum şu an. Ee, başka kimi yiyebiliyorum? Güneşi de yiyebiliyorum.
Ana bakayım. Rüya Rüya güneşi kovalıyor. Ben de güzel Nazo'yu kovalayacaktım ya. Ece sen kaçsın şu an? Bakayım benimki dokuz yüz on.
dört yüz.
dokuz yüz on oldum. Aha birisi birisini yedi. Rüya bir dakika, şu an Rüya şey yemek üzere. Ay yedi vallahi ya. Nazo sen ne ara o kadar büyüdün kız? Bilge Nazo'yu kovalıyor. Arkadaşlar Bilge Nazo'yu kovalıyor. Ece de yiyebilir de bana doğru geliyor. Aa Zeynep bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor, kaçıyorum. Ece o tarafa gitme, Zeynep var. Ece o tarafa gitme, Zeynep var. Zeynep var.
Şuradan hızlı alacağım.
Bilge Nazo'yu kovalıyor. Rüya beni kovalıyor. Olamaz ya arkadaş. Aa şurada Buğulem'i gördüm. Orada Buğulem var. Üf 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 şeye bak. Aa, bir dakika şu taraftan bakın. Nazo'nun önünde ben çıkayım. Allah Rüya da beni kovalıyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada iki tane hamburger görüyorum.
Hayır. Ay kaçıyorum.
Hamburgerleri şey yapabilirim.
Kaçıyorum şuradan kaçıyorum. Şuradan ne tarafa kaçsam her taraftan beni sardılar. Of. Şeye baksanıza Zeynep'e. Zeynep şey gibi, canavar gibi. Çok büyük arkadaşlar. Zeynep çok büyük. Aa Zeynep beni yiyecek. Aha kaçtım. Oh, oh arkadaşlar çok fena. Ece. Ece.
İki tane hamburger yiyip bine, binlere yükseldim.
Aa beni geçtin. Ece ben kalp krizi geçiyordum az daha çünkü. Şey beni neredeyse yiyordu.
<laughs>
Aha bir dakika. Gizem şey, Gizem mi bu? Bakayım. Ha Güneş. Güneş şey yemiş.
Güneş.
Güneş e, Rüyayı yedi galiba. Şuradan hızımız yok mu ya? Kimseyi yakalayamadım.
Anne rüyayı nasıl yesin? Rüya çok büyük.
Evet Rüya çok büyük oldu. Ece sen de bayağı büyüdün ha. Sen beni yiyebiliyorsun, ben seni yiyemiyorum. Bakayım. Ana.
Ay film nasıl?
Nazo! <laughs> Aa güneşi yiyeceğim. Nyam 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 nyam. Gel Güneş. Yakalayacağım seni. Güneşi yakalamam lazım. Güneşi yakalayacağım yakalayacağım. Oo, uy, çok fena. Ece çekil ya, güneşi ben yiyeceğim. Ece çekil çekil. Beni yersin vallahi. Ben de seni yerim sana.
Ya anne ben hamburgere gidiyorum.
He hamburgere mi gidiyorsun? Allah'ım güneşi güneş güneşi yakalamam lazım. Güneş. Kaç güneş ya? iki yüz küsür bir şey.
Rüya hadi kedişi gider misin lütfen?
Hii, abo oraya koval. Ana ben şeyi kovalayacağım derken beni geçecek ha.
Kendimi büyütmeye çalışıyorum. Kediş de olur git. Lütfen kedi.
Birisi birisi önden şey kovalasa ben yakalardım onu. Gel bakayım buraya, kaçma. Güneş kaçma, gel buraya. Bilge sen neredesin? Bilge de kocaman olmuş var ya, arkamı döndüm baktım Ece Bilge kocaman. Rüya önden gel. Önden gel, güneşi sıkıştırayım. Gel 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 gel. Allah. Yok arkadaş. Aa, bu sefer kendim araya gideceğim ha. Ay güneş şey çok hızlı. Rüya çok hızlı şeye göz koydu. Önünde kim var? Buğuleme göz koydu. Bu aa Nazo da büyümüş. Bir dakika ben şeyleri kovalayacağım diye hiç büyüyemedim. Aa koruma aldı ya. Güneş koruma aldı. Aa Buğulem de gitti. Buğulem de gitti. Olamaz. Nazo'yu Gizem aman Güneş Nazo'yu yerse o zaman beni geçer. Bakayım. Şöyle şöyle gideyim. Ay, Nazo bana gel. Nazo bana gel. Nazo sen yiyecek misin? Nazo, Nazo. Aha, aha, hayır hayır hayır. Rüya, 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 Rüya. Allah'ım Nazo'yu yiyemiyorum. Nazoş'um gel seni yiyeyim kuzum. Gel gel gel. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın. Ay koruma alacak, koruma alacak. Olamaz ya. Tüh. Yiyemiyorum. Yiyemiyorum, koruma aldı. Bilge. <laughs> Bilge Nazo'ya göz koydu. Bilge beni yeme Bilge. Bilge git. <laughs> Bilge, Bilge beni yeme. Bilge git Nazo'yu ye. Bilge. <laughs> Hayır koş kızım bak. Seni yiyecek kaç.
Gördün mü? Bak şey seni yedi. Neydi? Zeynep. Kızım oy oy Bilge şu an çok sinirli. Diyor ki Zeynep'i mahvedeceğim diyor. Arkadaşlar hepimiz birlik olsak yine de Zeynep'i yiyemeyiz ya. Şuna baksana, canavar gibi oldu. Kaç K o? yirmi K mı?
Arkadaşlar ben son kez öldükten sonra artık kendi kafamda takılmaya e, ve kendi kendimi şey yapmaya başladım.
Evet. Korumaya mı başladı? Ya hiç etrafta şey de bırakmamışlar.
Evet.
Hamburgerleri kim yiyor? Orada birisi hamburgerleri yiyor.
Hayır bak kedicik ne olur.
Bakayım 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 bakayım. Bir dakika, kimler var? Şöyle büyük çektim. Şurada Buğulem'i görüyorum arkadaşlar. Birisi yemiş, tekrar başlamış. Güneş var orada. Efendim aşkım. Bilge diyor ki Bilge sinirden çıkmış. Aha Nazo şimdi hamburgeri yiyecek. Nazo, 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 Nazo. Nazo, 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 Nazo. Şu tarafta kim var? Aha bakayım. Nazo kaç oldu? dört yüz oldu. Nazo'yu alırsam bin dört yüz olurum ama. Oo, orada güneş var. Nazo. Nazo. Nazo yiyemiyorum. Baksanıza arkadaşlar ya. Koruma aldı Nazo ya. Nazo'yu yeseydim iyiydi. Bakın koruması bitene kadar şöyle yanında durayım. Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım arkadaşlar. Hayır. Lütfen. Nam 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 nam. Kaçıyor. Hayır, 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 hayır. Şöyle zıplama yok mu ya? Yetişme yok mu? Keşke yeseydim. Ece neredesin? Hii, güneş geliyor. Arkadaşlar güneş peşimde. Bu arıgiller var ya. Aha, güneş peşimdeydi ama başka tarafa doğru gitti. Kendine bir tane şey gördü herhalde.
Arkadaşlar bu beş yüzüncü ölümüm herhalde. yüz kırk beş ile yeni bir başlangıç yapıyorum ama bu sefer arkadaşlar yüz bin olacağım.
Gene mi öldün?
Evet.
Aha. Bir dakika. E, ne oldu? Ay Nazo bir dakika. Nazo kaç oldu? altı yüz oldu. Aa, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Ne oldu? Bilge gir, gir, Bilge gir. Yeriz onları.
Giremiyorum. Server kapalı.
Server mi kapalı? Aa, Bilge diyor ki server kapalı. Ben dışarı çıkmıştım, giremiyorum diyor. Giremiyormuş maalesef. Ya bu Nazo'yu yiyemedim ki arkadaş. Bir saattir peşindeyim.
Rüya bak çok yedin beni. Bu sefer bırak bak Rüya. Çok yedin beni.
En çok Rüya ile Zeynep yediler zaten. Aha ya gene koruma aldı ya. Bu sefer seni sıkıştıracağım Nazo. Koruma alsan da seni hiç peşini bırakmayacağım. Gel bakayım kaç oldun? Bakayım yedi yüz olmuş. Hayır ya, of ya, çok uzaklaştım ya. Hiç yemek de yiyemiyorum Nazo'yu kovalayacağım diye. Ece
Efendim.
kaçsın kızım, gene mi biri seni yedi? Aa, o minicik şey sen misin?
İki.
Evet gördüm.
Arkadaşlar Rüya sürekli beni yiyor ama ya.
<laughs> Ya benim, benim de var ya, Nazo'yu kovalıyorum, bir türlü yakalayamadım. Şöyle önüne doğru çıkacağım. İnşallah bu sefer yerim. Ee, Yahu be, bu sefer yedim arkadaşlar. Bu sefer sonunda oldu. Sonunda oldu arkadaşlar. Aleyna Nazo'yu sonunda yiyebildi. Şimdi kendime yeni bir lokma bulmam lazım. Hii! Olamaz.
Aa, Rüya.
Olamaz arkadaşlar. Bu sefer de Rüya şampiyon olmak için hemencecik kolları sıvadı ve
Aa, Zeynep gidecek. Zeynep gidecek.
Zeynoş ne oldu? Aha arkadaşlar nükleer patladı.
Nükleer patladı arkadaşlar. Hoppa. Şimdi üçüncü tura geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım üçüncü tura başlayalım arkadaşlar. Bakalım bu turda Rüya hala içeride bu arada nükleer patlattığı için. Ya bunu yiyemiyorum ya. Heh, şurada bir tane bir çıktı. Bakayım. Ana etrafımda hiç iki yok ya. Olamaz ya. Aha kim yok? Bulem de iki. Hemen gideyim arkadaşlar şunları yiyeyim bari. Ah şu kendime korumayı alayım da ne olur ne olmaz. Daha beni birken yemezler herhalde. Hop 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 su sesi. Ece kaç oldun? Kaç kaç kaç. Arkadaşlar altı oldum, yedi oldum.
Efendim. on ikiyim.
Şunu yiyeyim şöyle. Şunu da yiyeyim şöyle. Hop ben de hop korumayı da alayım ne olur ne olmaz. Şuradaki büyük bir şeyleri, hamburgerleri falan yemek lazım ya. Bir de rüyadan uzak durun arkadaşlar. Biliyorsunuz rüya geçen tur nükleer patlattığı için şu an hala aynı level'da. O yüzden e, uzak durmaya çalışın. E, yoksa sizi yer rüya, haberiniz olsun. Aha gidiyorum arkadaşlar. Hemen bir hamburger gördüm. Şu hamburgeri yiyeyim. Şöyle uzaktan da bakayım bakayım. Rüya orada. İyi, benden uzakta. Şuradan hemen bakayım. Şöyle gidebilirim. Arkamda Nazo var. kırk bir puanla. Önümde Bolem var. Ham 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 yapsam Bolem'e yetişebilir miyim acaba? Gidiyorum ama bakayım. Aa, gel gel gel. Oo yedim arkadaşlar. Güzel oldu. Bu güzel oldu. Bu tur belki şampiyon olabilirim. Aa Ece geliyor. Ece geliyor. Ece nem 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 nem. Gel bakalım buraya Ece Hanım. Seni de yiyebilirim.
Hayır.
Gel buraya dedim sana.
Yemeyeceksin. Hız alacağım.
<laughs> Ya hız aldı arkadaşlar. Ece'yi kovalayamıyorum. Hız aldı. Orada kim var? Güneş var. Şuradan hemen bir koruma alayım arkadaşlar. Aa çok güzel oldu bu koruma. Ee, gidiyorum hamburgere doğru. Lütfen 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 lütfen. Bu kim? Güneş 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 güneş.
Yemek.
Gel bakalım güneş buraya. No güzel oldu. Bilge ne oldu? Öldün mü gene? Aa Bilge serverdan düşmüş. Bıy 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 ağlıyor arkamda. Heh, hamburgeri yedim, güzel oldu. Heh, gidiyorum. Aa güneş de orada. Güneş. Güneş dondu galiba. Arkadaşlar ne güzel donmuştu. Güneşe yetişiyordum ya. Ay çok güzel olacaktı. Hayır hayır güneş.
Şöyle.
Güneş. <laughs> Güzel arkadaşlar. Ece neredesin? Seni de yiyeceğim Ece. Rüya bak, Rüya beni görmedi arkadaşlar.
Yiyemezsin.
Aha Rüya.
Benim yanımda Nazoş var. Sen beni yersen Nazo da seni yer.
Aa, Rüya fark etti. Rüya fark etmedi demiştim. Fark etti, bana doğru geliyordu. Şurada bir tane koruma var arkadaşlar. O korumayı alacağım. Ne olur ne olmaz. Çünkü Rüya'nın beni yemesini istemiyorum arkadaşlar. İlk bölümde biliyorsunuz Zeynep nükleer patlattı. İkinci bölümde biliyorsunuz Rüya nükleer patlattı. Arkadaşlar bir nükleer ben de patlatayım diyeceğim ama daha Robux almamıştım kendime. Gidip Robux almam lazım. Şimdilik Robux'suz patlatmaya çalışacağım. Bakalım Robux'suz onları yenebilecek miyim? Kim geliyor? Güneş daha az önce yedim ya. Bir daha yersem ayıp olur şimdi arkadaşlar. Hop hop. Aha Nazo geliyor. Nazo kaç, Nazo kaç. Aa Nazo benden büyük. Olamaz. Nazo benden büyük. Kaçmam lazım. Korumadım, koruma. Şurada koruma var. Heh. Oh korumayı aldım arkadaşlar. Nazo beni yiyemez. Şimdi hop gidiyorum. Şurada hamburger var. Hemen hamburgere doğru gideyim ki biraz daha büyüyeyim. Aa Ece geliyor. Ece o hamburgeri ben yiyeceğim ya. Aa Nazo. Nazo ile Ece bir nokta altı. Ne Ece beni Nazo beni kovalıyor arkadaşlar. Çok üzgünüm. Aha.
Arkadaşlar amaç sizi öldüren kişileri bir daha bir daha öldürmek değil arkadaşlar.
Pasta. Pasta çıktı. Pasta çıktı. Pasta. Gidin pasta yiyin. Pasta yiyin. Pasta yiyin. Pasta yiyin. Koş koş. Oh Allah. Allah. Kaçıyorum arkadaşlar. Aa, Rüya bizi kovalıyor ama çok korkunç oldu. Nazo Rüya Nazo'yu kovalıyor. Nazo şeyi kovalıyor. Ay herkes birbirini kovalıyor. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ay şu koruma var. Korumayı aldım, korumayı aldım, korumayı aldım. Oh be. Ay arkadaşlar hiç olmasa bu iyi oldu. Şuradakileri yiye yiye gideyim, yiye yiye gideyim. Korumam biterse Nazo beni yiyebilir. Aa, çok korkuyorum arkadaşlar, çok korkuyorum. Nazo, Nazo geldi. Korkuyorum. Aha. Ay Nazo kaç? İki küsür K olmuş. Şu tarafa kaçsam bu tarafta şey yok. Ay Nazo o tarafa kaçtı. Ben de bu tarafa kaçayım. Yoksa bu rüya bizi yer arkadaşlar. Baksanıza kocaman dev gibi. Ece ortada bir pasta var. O pastayı yiyemiyor musun? Pastayı.
Yiyebiliyorum fakat şimdi herkes ona saldıracağı için gitmemem gerek.
Ana arkadaşlar keşke şu V I P bölümüne girsem de bütün hamburgerleri yesem.
Mantık gel.
Burada kim var? Zeynoş var. Zeynoş geçen bölüm sen bizi nicklerle patlattıydın, hatırlıyor musun Zeynoş? Ay Zeynep'e yetişebilsem çok iyi olur arkadaşlar.
elli K'ya ulaşmıştı fakat sonradan Zeynep senin tüm hayallerini... Ay ne Zeynep Zeynep?
Aa, hayır. Hayır.
Ee, sonradan Rüya senin tüm hayallerini bozmuştu.
Hayır. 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 Ya olamaz ya. Zeynep'le puanımız çok az fark vardı aramızda ve Zeynep beni yedi arkadaşlar ya. Şimdi of çok fena oldu bu Zeynep'in beni yemesi. Arkadaşlar of ne yapsam acaba ya? Ay küçücüküm şu an. Bir şey diyeceğim. Büyümenin bir yolunu bulmalıyım. Robux'suz büyümek diye bir şey yok mu? Şuradan spin yapsam bir şey çıkmıyor mu? Ay buna da Robux istiyor. Hızlı büyümenin yolu yok mu ya? Çok üzgünüm arkadaşlar. Hemen şunu yiyorum bir saniye. Hala yediğim. Of bir şey diyeceğim. Ece çok hızlı büyümenin bir yolunu bulmalıyım.
Efendim.
Şeyleri falan benim yemem lazım büyümem için.
Pasta ben alayım mı Nazo?
Aha pasta pasta pasta. Ece ya sen çok büyüdün bu level'da. Çok üzgünüm. Sinir oldum arkadaşlar. Of Aleyna ablanız var ya.
Anne kıskanma, büyü o zaman.
Heh. Kıskanma sen de büyü diyor. Tamam Bilge var ya, Bilge sinirlenip kaçtı oyundan düştüğü için şuradan hemen kenardan yiyip yiyip yiyorum arkadaşlar. Başka çarem yok yani, yemekten başka çarem yok. Obur olmam lazım benim bu bölümde. Şuradan korumayı alacağım. Yine hamburgerleri yiyeceğim. Of bir de şöyle şöyle çekebilsek çok güzel olacak. Bak şöyle uzaktan görsem ha böyle oynayayım ya. Arkadan arkadan şey yapıyorum bak. Ha şöyle şöyle ha evet. Oh.
Bak kedicik bu sefer çok büyüdüm, ne olur öldürme bak o kadar uğraştım.
<laughs> Kedicik kedicik sakın Ece'yi öldürme kedicik. Hop şöyle yakınlaşayım arkadaşlar.
Aa benim, ben onun sahibiyim ya, beni öldürmüyor.
Ya öyle mi diyor?
<laughs>
Aa Nazo geliyor. Ya hamburgeri ben yiyeceğim. Git Nazo başka yere git ya. Nazo bir şey birisini kovalıyor. Ya ben yiyeceğim onu ya. Ne var ya? Ya Nazo ya ne var ya benim? Of ya arkadaşlar.
Sen al kedi.
yüz on sekizim zaten. Ne istiyorsunuz benden? yüz on sekizim. Abi gitti hamburgerimi yedi ya. Aç gözlü. <laughs> Gitti hamburgerimi yedi. Gel beni de ye bari. yüz yetmiş beşim. Hamburger bile benden daha çok puanlıydı. Aha şey geliyor arkadaşlar. Nazo'nun niyetini ben anladım. Nazo büyük olup bence Rüya yiyecek. Rüya'nın şeyi kaç bu arada? Yanından geçiyorum. Kaç milyon ya?
yirmi bin.
yirmi bin. Nazo'nun kaç? Nazo'nunkine bakamadım.
yedi bin.
Ece sen kaçsın?
Aa yukarıda evet.
iki bin.
Aa şu an Nazo e, şeye en yakın e, olan Nazo. Ya benim bende hiç umut yok ya. Ben herhalde onuncu yirminci sırada falanımdır ya. Baksana. Yediler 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 beni arkadaşlar. Zeynoş nereye gitti? Zeynoş. Ha? Kaçıncı? Zeynep'i biri yemiş. Baksana gördüm yüz kırk şu an. Gel bakalım Zeynep, sen beni yersin ha. Şimdi ben sana şuradan önüne çıkıp da yemeyeyim mi? Ha? Aha. Gel buraya gel. Kaçma! Kaçma kaçma kaçma. Gel buraya Zeynep. Seni yiyeceğim.
Hiç pasta falan yok mu ya?
Ya pastaları şeyleri höpürdetiyorlar ya. Rüya falan höpürdetiyor resmen. Köpür köpür yiyorlar ya pasta çıkınca. Hamburger falan. Heh, gel bakalım Zeynoş. Nasıl yedim ama arkadaşlar, bu hız çok güzel. Şey geliyor. Şey geliyor. Nazo geliyor, kaçmam lazım arkadaşlar. Nazo geliyor, kaçmam lazım. Şurada hız var. Bu hızı alıp kaçayım. Şöyle hızlı hızlı. Şunları da yiyeyim. Nazo! Nazo Nazo Nazo. Beni yiyince bir şey olmaz. Nazo beş yüzüm ben, beş yüz. Git Ece'yi ye bak, o iki nokta doksan bir K. Onu yersen çok güzel olur.
Arkadaşlar benim Nazo'yla anlaşmam var.
<laughs>
<laughs>
Ece kendini şeye almış. Nazo. Oh, Nazo ile Ece anlaşmışlar. Bak bak en baştan keşke ben de anlaşsaydım arkadaşlar ya. Şuradan hemen böyle hem şunu yiyeyim. Şurada koruma da var. Oh takır tukur. Benim hamburger falan yemem lazım. Böyle asla büyüyemem.
Hiç hamburger çıkmamaya başladı.
Bakıyorum.
Niye?
Evet şimdi arkadaşlar ortaya toplanıyoruz, tamam mı? Büyük kalanlar herkes toplansın.
Tamam.
Herkes birbirini yiyecek, tamam mı? Birbirini yemek serbest. Herhalde bu bölümün kazananı da bakalım Rüya mı olacak? Ece biz Nazo sen ben e, yenilelim bakalım.
Hadi gidelim.
Ama Nazo hepimiz toparlansak gene Nazo Rüya'ya yetişemez. Değil mi?
Evet.
Ay var ya, Robux'um olsa hemen bir nükleer patlatırdım arkadaşlar birinci olmak için. Ama Robux'um yok maalesef ya. Çok üzgünüm ya. Şu an Robux almadığıma çok üzgünüm. Keşke üşenmeseydim gidip alsaydım.
Arkadaşlar aslında şu an arkadaşlar gidip bu arada şu V I P'ye gidip her şeyi yiyebiliriz. Çok mantıklı.
Kaç? V I P kaç Robux?
iki yüz yedi.
Oo, V I P de güzelmiş ama bence iki yüz yediye onu yiyip şeyi yemektense bak şu hamburgere gideceğim ama bakayım iyi. Aa, hayır ya, ben yiyeceğim onu. Bana ne, beni yemem pahasına bile olsa onu yiyeceğim. Yedim. Aa, <laughs> biraz daha rüyaya yakalanıyordum arkadaşlar. Çok fenaydı. Şuradakileri yiyeyim bari. Ece.
Arkadaşlar bence rüyanın gözü büyüklerde. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Şimdi rüyanın gözü Nazo'da zaten. Nazo ile seni yiyecek bence. iki binlerde falansınız. Ben daha sekiz yüz on altıyım Ece.
Beni yemez, ben onun sahibiyim.
<laughs> Yer yer. Bak şimdi nasıl geliyor sana.
Değil mi kedicik?
Geliyor seni yemeye.
Kedicik hadi arkanı dön lütfen bak, lütfen kedicik. Hadi lütfen bak, o kadar uğraştım kedicik, ne olur kedicik, ne olur ne olur ne olur kedicik.
Ece seni yemeye geliyor. Ben sizi çekiyorum. Sizi çekiyorum. Aha koruma da almış. Aha Ece gerçekten de gitti.
Aa gitti.
Vallahi arkadaşlar. Oo.
Anne bak seni yiyebilirim.
Biliyorum beni yiyebilirsin. Sen benden büyüksün zaten.
Bu arada güneş de bayağı büyümüş.
Güneş de bayağı büyümüş. Nazo'nun niyeti güneşi yemek bence. Nazo. Ay!
Aha bir nokta dokuz K oldum. Bakayım. Güneş kaç? Güneş kaç? Güneş dört yüz beş yüz falan herhalde.
dokuz yüz.
Aha. Rüya Nazo'yu kovalıyor. Rüya Nazo'yu kovalıyor. Rüya mı Nazo mu? Rüya mı Nazo mu? Ay çok fena ya. Çok heyecanlı. Orada şey de Zeynep de büyümüş. Zeynep ka.
Zeynep de büyüyor oradan hiç kimseye gözükmeden.
Evet. Çaktırmadan çaktırmadan Zeynep de büyüyor orada. Şöyle önüne doğru gideyim bakayım. Aa, hız ama o hız benim işime yaramaz. Heh, önümde çıktı. Şöyle hızlanıp hızlanıp gideyim. Keşke bir tane daha önümde çıksa da tıkı tık diye Zeynep'i yesem ya. Heh, Zeynep bir kere... Ay! Vallahi Rüya sen git Nazo'yu kovala Rüya. Hop. Ay yedim yedim yedim. Oo. Rüya benim peşimde. Hayır.
Nazo o kadar çok büyümüş ki Nazo'nun saçları aşağı iniyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ee, zaten ben Rüya'ya iki üç gömlek küçük gelirim yani. Baksana bir nokta yediyim. O yirmi K. Nazo'ya bakıyoruz arkadaşlar. Nazo neredeyse sekiz K olmuş. Ece de yedi nokta doksan yedi.
Nazo yedi K.
sekiz K olmak üzere.
Ben azım ya, ben üçüm.
Nazo'nun kovaladığı kim? Nazo'nun kovaladığı kim? Bakıyorum. Ah yedi Nazo onu.
Gunesco Minesco galiba.
Evet ve dokuz K dokuz nokta on beş oldu arkadaşlar. Vallahi güzeldi. Keşke şunların üstüne çıkıyor olabilsek ya. Ben böyle büyük birbirimizi yemeyelim arkadaşlar. Yan yana duralım bakalım, bir ölçüşelim ne kadar oluyoruz. Nasıl orada kıpırdama, seni yemeyeceğim.
Tamam. Ama arkadaşlar e, şimdi şöyle hepimizin birbirimizden uzak durması lazım.
Evet.
Çünkü hani yanlışlıkla bir an Nazo beni yiyebilir.
Evet şöyle iç, kafamın içine soktum ben.
Ben şey yiyebilirim.
Evet bakayım. Şöyle kendimi ayarlayacağım arkadaşlar. Şimdi çekiyorum bakayım. Bir tık daha öne gidebilirim. Bakayım. Tamam çok iyi oldum.
Rüya bekle bekle, Nazo'nun yanına ben geleyim, sen en büyüksün ya.
Evet ben ortaya geçiyorum.
Şuradan sana değmeden.
Biriniz Güneş'in yanına gelsin. Rüya sen Güneş'in yanına gel. Ece sen de Nazo'nun yanına gel.
Arkadaşlar küçükten büyüğe doğru gidiyoruz.
Şey nerede? Ee, Zeynep sen de gel.
Zeynep de burada toplanıyor.
Zeynoş gel. Evet gelin bakalım arkadaşlar. Yanıma gelin, toparlanın bakayım. Nazo kıpırdama.
Şöyle benim şuraya geçmem lazım.
Bakayım. Evet büyükten küçüğe mi yapıyoruz? Çok güzel oldu. Dikkatlice. Heh, Rüya sen de dikkatlice dön. Ha, oo, güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Böyle veda edelim bence. Gelsin bakalım. Zeynoş sen de gel. Gel gel gel. Güneşin yanına gel Zeynep. Ama dikkat et. Yenilebilirsin. Önümüzden arkamızdan geçerken dikkat et. Bir tek Zeynep mi kaldı? Bakayım. Heh.
Güneş sen çok küçüksün. Azıcık yer ver, annemin yanına geç Zeynep.
Evet evet. Biraz daha güneş, biraz daha boşluk ver, boşluk ver, boşluk ver. Evet evet çok iyi. Heh, Bolem de geliyor. Bolem sen de güneşle e, Zeynep'in arasına geçmen lazım. Boy sırası yaptık arkadaşlar.
Güneş en küçük. Güneş yirmi.
Çok güzel olmadı mı arkadaşlar boy sırası? Vallahi bunu biraz daha düzgün dursak şey alırdım ha. Kapak fotoğrafı yapardım bunu. Çok güzel olurdu. Neyse şu tarafa dönüp kapak fotoğrafı yaparım arkadaşlar bunu sizler için. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Birbirimizi yediğimiz bu videoyu umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.